Slime Age'in ikinci part 2 videosuyla sizlerleyiz. En son Yiğit bizi manyak bir şekilde kesiyordu.
Hala devam ediyor.
Ve aynen hala da devam ediyor. Bir an kurtulma ümidimiz geldi ama ben şu anda bildiğin aşağı atlayacağım.
<laughs> Zeynep'e bak, kılıçla gelmeye çalışıyor.
Evet. <laughs> Sonsuzluğa atladım.
Takıldı.
Bu burada niye burada duruyor?
Aynen takıldı ama seni kestim.
Niye ha niye?
Ben öldüm.
Niye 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 niye?
Evet, öldürdüm. Dur ya bak. Ne yapıyorsun sen ya?
Sus lan <laughs> şerefsiz, böyle dövebiliyorum.
Kılıcım nerede?
Abi adam kılıcını sanki orada yuvarlayacak.
Burada kalacağım.
Ben burada yatayım.
Oo, hadi be.
Buradan vuracağım Yiğit'i.
Sen kendini ne sanıyorsun Zeynep burada?
Beni buradan sıkıyorsa vur diyecektim de. Benim de
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Ok sekiyor senden. Fatih ok sekiyor.
Zeynep hemen kılıcını al.
Geliz.
Öküz. Aldın tamam, hemen kılıcı bana oradan ver. Ha, kılıç yok.
Hemen.
Allah belanı versin. Tamam aldım. İkimiz aynı anda dalıyoruz.
Tamam.
Aynı anda. Sakın aşağı inme, o aşağı inmemizi bekleyecek. Ya da aşağı in ya. Sırayla dalalım.
Fatih salak mısın?
Dalalım hadi.
Aa, buldum buldum.
Aa!
Cici kapıyı.
GG mi? Kazandın mı lan?
Dı dı dı.
Şerefsiz burayı kırmış. Kırmak yoktu lan, kırmak yoktu. İbne kırmak yoktu.
Cici.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yiğit'i tebrik ederim. Hala bizi öldürmeye çalışıyor. Hatta ben bir şunu öldüreyim en iyisi. Geberse hem gebert.
Geber.
Cici.
Hala bizi de öldürüyor, evet. Yiğit'i gerçekten tebrik ediyoruz ve abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim.
Bu Zeynep aşağı atlıyordu. Ha, benim
Ölmedim.
Part
kanalım da var.
Ölmedim.
2 videosu bitiyor.
Yiğit Erdem Paşalı.
Yiğit'in kanalında Yiğit Erdem Paşa'nın ve görüşürüz.
Bir de Forever Gaming var.